Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi birkaç gündür İsrail, işgalci İsrail, Filistin topraklarında e, Filistinleri evlerinden çıkartıp işgalcileri evlerine yerleştirmeye çalışıyor ve dolayısıyla Filistinlerin, Kudüslerin e, bu eyleme tepkileri yine eylemli oldu. Tabii güdük bir eylem, güçsüz bir eylem ama mücadele içerisindeler. Biz de bulunduğumuz yerden sadece oturup konuşmakla olmuyor ama başka elimizden de bir şey gelmiyor ama her bireyin bence bu meseleye e, samimi bir şekilde yaklaşması gerekir. E, geçtiğimiz gün Kudüs bir, Kudüs Notları bir adlı video programımızı yapmıştık. Yine Kudüs Notları iki ile devam edelim diyorum inşallah. Bugün Seydişehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu e, telim mitingi, telim programı vardı ve programda az sayıda insana aranmış ve dua edildi. Filistinler için, şehitler için, gaziler için dua edildi. Filistin için dua edildi. Bugün Seydişehir Belediyesi'nin önündeydim onun için. Yani herkes karınca kararınca bir şeyler yapmalı diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günkü programda Mescid-i Aksa'ya kadar gitmiştik. Mescid-i Aksa'da sabah namazını kılmak üzere. Mescid-i Aksa'ya girdik. Uzun süreli secdelerde Türkiye'de ve sevdiklerimize borçlandığımız duaları, hatta haberi olmayan, Kudüs'e gideceğimizden bilgisi olmayan dostlarımızı da düşünerek, eş ve dosta dua ederek manevi iklimini tattık Mescid-i Aksa'nın. O havali yaşamak nasip oldu bizlere. Sabah namaz sonrası geri dönüş yolunda hava aydınlanmış, o dar sokaklar sarı sodyum buharlı lambalarla aydınlatılıyor. Ee, her biri tarihe tanıklık eden duvarlar orada. Parke taşları duvarlara uyum sağlamaya çalışıyor. Yani kulağınıza yankılanıyor. Ee, televizyon ekranlarında gördüğünüz e, faşist baskılar, askerlerin Filistinlere müdahalelerini yaşıyorsunuz şu anda. Dip, şu duvar dipleri çöp deryası, e, peygamberlerin ayak izlerine zemin olmuş köşe başlarında devasa çöp konteynerleri, Filistinleri pisliğe mecbur etme, bezdirme, e, kokuların içerisine bırakma projelerinden bir tanesi e, Siyonist rejimin. E, ama Müslümanlar da dikkatsizler, onu da belirtmek istiyorum. Bir fırına girdim. Bu fırında e, nedir sizin rahatsızlığınız dedim. Dışarıdaki çöp konteynerini göstererek, işte görüyorsunuz devasa konteynerler var, çöp konteynerleri almıyorlar. Koku, güneş, sıcak, her taraf sinek vesaire.
E, dükkana baktım, on on beş metrekarelik bir dükkan on senedir süpürülmemiş. Yani sen eğer kendi dükkanını o şekilde süpürmezsen İsrail'in senin dışarıdaki çöpünü almaması gayet doğal. Böyle düşündüm yani. Sonra bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra Hazreti İsa'nın doğduğu yer olarak bilinen Kutsal Doğuş Kilisesi'ne ziyaret için otobüste seyrederken Kudüs şehrinin sarı plakalı, imtiyazlı plakalarını görüyorsunuz arabalardan ve onlar bitiyor. Ee, Batı Şeria'da artık bu özel bölgenin dışına çıkıyorsunuz. Ee, Kudüs'e çıkma yasağı olan bölge dediğim bölge ve bölgede artık arabaların plakalarının hep beyaz olduğunu görüyorsunuz. Yani yolda trafikte arabalar seyrederken e, plakalarından Filistinli mi yoksa İsrailli mi olduğunu biliyorsunuz yani.